Selam millet, kanala hoş geldiniz. Yine bir aylık süre sonrasında nihayet sizlerle buluşabildim. Şöyle ki ben videolarımı hep salondan çekiyorum. Hep bu açı. <laughs> Dikkat ettiyseniz. Ve yavaş yavaş ev ahalisi köyden, tatilden dönmeye başladılar. Ve ben de onlara şey diyemiyorum. Hani salon kasıyor. <laughs> Hani terk edin falan. Ya dedem geldi köyden, adama şey diyorum. Hava mı alsan dede? Hani hava almaya gitsin ki video çekebileyim diye ama çok da öyle fırsatım olmadı. Yoğun da bir programım vardı. Ağustos kadar olmasa da. Öyle. Ama şimdi sizlerle birlikteyim ve bu bir ay içerisinde yaşadıklarımı ya da hissettiklerimi, gözlemlerimi falan paylaşmak istiyorum. Bir yandan da makyaj yapacağız tabii ki. Şimdi makyaj malzemesi olarak arkadaşlar çok fazla yeni şeyler katılmadı ailemize ama bir iki bir şey aldım. Onları size göstermek istiyorum. Birincisi fondöten. Biliyorsunuz ki ben böyle çok fazla fondöten kullanmıyorum. Çünkü cildimde ağırlık yaptığını düşünüyorum. Ama bir tane fondöten aldım. O da artık adettendir diyerek. O fondöteni de göstereceğim şimdi size. Bir saniye. Arkadaşlar Chanel'in Water Fresh'ini aldım. Bunun bir de fondöten olanı var. Daha ağır versiyonu. Onu almadım. Bunu tercih ettim. Bu en açık tonu, yani light. Varmış gibi ama ya, varmış gibi diyorum. Yokmuş gibi. <laughs> Anlaşılmıyor. Gerçekten cildimde ilk defa bu kadar bir ürünü yok gibi hissediyorum. Bunu kullanacağım bugün de. Maksat böyle göstermek falan filan olsun. Siz yokken neler yaptım ondan da biraz bahsedeyim. Arkadaşlar Pakistan'a gittim. Ya abi ülke o kadar kötü kokuyordu ki. Yani çok affedersiniz ülke böyle tuvalet kokuyor. Aşırı kötüydü. Mesela kadınlara şöyle bakıyorlar. Yani normal değil ama normalmişçesine orada kaldık. Kalınmamalı aslında yani. <sighs> Neyse. Pakistan'da beni en etkileyen olay şuydu bu arada. Biz havaalanındayken Pakistanlı kızlarla böyle göz göze geldim. Oradaki hosteslerle ve beni gördüklerinde o kadar mutlu oldular ki gözlerinin içleri güldü ve bana böyle el salladılar. Ben de onlara el salladım ama ağlayacaktım. Yani o görüntü beni çok duygulandırdı. Ve ya mesela evet şu an ülkede hoş şeyler yaşanmıyor ülkemizde ama çok şükür yani bir Pakistan'da değiliz. Yani şükrettim o an. Gerçekten o el sallayan kişi ben de olabilirdim. Ve nerede doğacağınızı falan hiçbir şey seçemiyorsunuz. Bu hayattaki en önemli kararları seçemiyorsunuz. Onunla doğuyorsunuz. Anne baba seçemiyorsunuz. Şuradaki amca bana bakıyor şu an. Bu kız ne yapıyor diye.
Ve hala beni izliyor galiba perdenin arkasından. <laughs> YouTube kanalımdan izlerse sıkıntı yok ama o <laughs> oradan izlerse sıkıntı. <laughs> Of, yapacak bir şeyim de yok. Ne yapayım, perdeyi mi çekeyim şu an? Işık geliyor. Bakın arkadaşlar, hiçbir şey yok gibi. Görüyorsunuz değil mi? Ya ben bunu ne için aldım biliyor musunuz? Önümüzdeki hafta kuzenimin düğünü var. Ve ben de bir tane fondöten var aslında. Ama o fondöteni ben o dönemler hiç cilt yapımı, cilt tipimi bilmezken almıştım. Kaliteli bir fondöten ama uygun bir fondöten değil. Makyaj malzemesi almak bir alışkanlıktır. Ama güzel oldu ha. Beğendim. Şu an olsa peki ne alırdım bu arada? Şimdi Pakistan'a gittim. Ondan önce de nereye gittim? Lizbon'a. Ben Lizbon'u çok severim arkadaşlar. Lizbon'um da Lizbon'um. Yani bayılıyorum o şehrin enerjisine. Ve Lizbon'da böyle meydan var. Daçata mı façata bir şey bir şey. Orada Sephora vardı ve kadınlar o kadar ilgililerdi ki Sephora çalışanları. Şeyi denedim orada. Haus Labs'i denedim. Haus Labs'in 100 numarası bu arada benlikmiş. Yani olur da bana fondöten almak isterseniz. <laughs> Haus Labs 100 numara light, natural light öyle bir şey. Ve 50 dolardı. 50 euro. Aslında alınır mıydı? Alınırdı. Fakat almadım. Pişman mıyım? Bir çıtır. Onun yerine mesela kadınlara sordum. Dedim ki bizim ülkemizde Haus Labs yok. Ne önerirsiniz falan. Mesela Nars dediler. Şey dedim, Armani'yi falan sordum. Ve kadın şunu dedi. Ya Armani güzel ama çok daha mesela Haus Labs yanında kremsi kalıyor. Yani haliyle Armani daha çok suratta dağılabiliyor dediler. Bana mantıklı geldi bu arada elimde denediğimde. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Armani kullanıcıları olarak. Bir de şimdi şey çıktı. Natasha Denona. Natasha Denona'yı da şey diyenler var. Hani aradığım fondöteni buldum diyenler var. Şimdiden Haus Labs'te karşılaştırılmaya başlandı. Ya ben Natasha'nın ürünlerine açıkçası çok güveniyorum. Öyle. Ama yani Lizbon'daki Sephora çok güzeldi. Ne oldu biliyor musunuz orada? Bir tane marka var. Yanlış okuyabilirim şu an. Sisley diye. Ve orada da ürün 114,5 euroydu. Sonra ben de dedim ki espri yaptım kendimce. Dedim benim suratım bunu hak etmiyor dedim. Yani bende bunu sürecek surat yok. <laughs> Ondan sonra kadın şey dedi.
Darling, never ever ever. Ya bu cümleyi bir daha kendine söyleme sakın falan yaptı. Sonra ben de yaptığım espriden birazcık utandım. Yani abla dedim, hani içimden espri yapmıştım. Olayı nereye getirdin ama kadının demek istediğini anlıyorum. Yani kimse kendisi hakkında şaka bile olsa kötü konuşmamalı ki ben çok sarkastik bir insanımdır. Sürekli kendime giydiririm. Orada bana güzel bir cümle söyledi ablamız. Öyle. Ha, bu arada Lizbon'a gittim dedim ya. Çok komikti. Şöyle. Ben arkada uçuyordum. Yani sorumluluğu en az olan kişi bendim uçakta. Ve arkadaşıma Amir'e sordum. Amir uçağın şeyidir arkadaşlar, direğidir. O kokpit ekibini saymıyorum. Gerçekten bazen öyle olaylar yaşıyoruz ki çok böyle ağır olaylar ama Amir o kadar relax ki. Hallederiz, ederiz, bilmem ne yaparız. Hakikaten olayı bir şekilde hallediyoruz. Ama bazı amirler var ki en küçük meselede bile çok abartıyorlar. Neyse ben arkadaşıma sordum bu amir nasıl diye. Kanka iyi falan dedi. Sonra biz ilk başta şeye gitmeden önce, Lizbon'a gitmeden önce farklı uçuşlar yaptık, tamam mı amirle? Zaten ama gittiğimiz uçuşlar da çok yoğun. Hani oturmaya falan hiçbir şekilde vaktimiz yok. Sonra ben ön tarafa gittiğimde kişisel gelişim kitabı gördüm. Seninle başlamadı mı? Seninle hiç olmadı mı? Öyle bir tane mavi kapaklı var ya. Kişisel gelişimciler bildi. Ben zaten o kitabı görünce dedim ki aha sıçtık dedim. <laughs> Ayvayı yedik. Çünkü arkadaşlar kişisel gelişim kitabı okuyan insanlardan bir korkacaksınız. Yani o insanın bir yarası vardır. Yani tabii ki de şöyle kişisel gelişim kitabı okuyan insana ikiye ayrılır. Ya hani bilinçlidir, kendini iyileştirmeye çalışıyordur. Ya da abi millete kök söktürüyordur. Evet, bu dediğimi dikkate alın. İçimden dedim ki Gözde dedim korkma. Korkma sönmez bu şafaklarda. Ama korktuğum başıma geldi. Kadın zaten ilk başta iyiydik, tamam mı? Günün sonunu biz Ankara'da tamamladık. Artık 14 saattir falan onlarlayım. Yani bütün gün uçuştayız. Sonra hiç enerjimiz, yani enerjimiz varmış gibi ki benim yoktu. Abi ben odama gitmek istedim. Odama gidip dinlenmek istedim. Bunlar da bir mekana gitmek istediler. Böyle içkili bilmem neli eğlenceli. Ya benim öyle şey olaylarım yoktur. Hani içmem etmem demiyorum ama genelde içmem. Ve zaten 14 saat boyunca sizleri görmüşüm. Yani biraz dinleneyim değil mi? Yarın uzun bir gün olacak. Neyse ben bunlara katılmadım.
Ama yine aramız iyi, fena değil. Sonra biz abi Lizbon'a gittik. Lizbon'da da böyle Time In mi, Time Out mu bir mekan vardı. Bu Avrupa'da varmış herhalde. Bu mekan arkadaşlar böyle kapalı ve içerisinde bin bir türlü restoran var. Rus var, işte Rus restoranı, işte deniz mahsulleri satan bir yer, Yunan restoranı falan filan. Sonra oradaki bütün o yemeklerin kokusu benim midemi bulandırdı. Çünkü her türden var. Ve dedim ki ben size eşlik edemeyeceğim deyip çıktım. Onlar yemek yediği için ben de onları beklemek çok uzun süreceği için meydana doğru yürüdüm. Haliyle onlardan ayrılmış oldum. Sonra onlarla buluştuğumda çocuklardan bir tanesi dedi ki memurlardan, Amir sana ekip içi iletişimden standart 6 verecekmiş dedi. Arkadaşlar şimdi bizde şöyle şeyler var. Uçuş sonunda amirlere sorular yükleniyor. Her bir memurla falan ilgili. Amirler bizde normal diyebiliyor, standart 6 diyebiliyor, üstü diyebiliyor gibi gibi. Sırf onları orada bıraktım diye bana standart 6 vereceğini söyledi. Ki ben onlara haber de verdim. Tamam dediler. Ben öyle gittim. Yani götle don olmaya gerek yok bu arada. Bak çok küfrettim bu videoda. Özür diliyorum. Sonra çocuk öyle deyince ben de tamam dedim. Hani yapabileceğim bir şey yok çünkü. Yine onlarla takılmaya devam ediyorum ama. Sonra biz Amir'le şeye gittik. Sephora'ya gittik. Bildiğim yer. <laughs> Kadına dedim ki ya her gün günde kaç saat TikTok videosu izliyorum yani. Şey dedim, isterseniz size hani yardımcı olabileceğim bir şey varsa yardımcı olayım dedim. Kadın bana aynen şöyle baktı ki hiç konuşmasan daha iyi dedi böyle bağırarak. Tamam dedim ve gittim. Bütün bir Portekiz dönüşü ve sonra İzmir'de biz 2-3 saat bekledik. Aynı masadayız, yan yanayız. İstanbul'a gittik falan. Hakikaten hiç konuşmadım. Sadece işte yapılması gereken şeyler var. Söylenmesi gereken cümleler var. O cümleleri söyledim ama ekstra hiçbir şey söylemedim. Bütün ekip anasının gözü çıktı. Gerçekten ilk defa bu kadar herkesin kötü olduğu bir ekiple birkaç gün geçirdim. Yani o kadar güzel bir yeri yani şey yapmaya çalıştılar. Tatilimi. <laughs> Aslında iş için gittim ama tatilimi rezil etmeye çalıştılar ama bir tık izin verdim, bir tık izin vermedim gibi oldu. Sadece hiç böyle hayal etmemiştim. Ben çünkü ilk Lizbon ekibimi hatırlıyorum. Ekip çok çılgındı. Ben yine onlardan farklıydım ama ekip iyi olduğu için bir şekilde ayak uydurdum vesaire. Bu sefer öyle olmadı. Sonrasında ben amiri bir arkadaşıma sormuştum ya. O arkadaşıma denk geldim. Kıza dedim ki kanka dedim sen bana bu kadar iyi demedin mi dedim. <laughs> Kız bana döndü şey diyor. Kanka onu herkes biliyor aslında şirkette. E ben bilmiyorum. Ben bilmiyordum. <laughs> Öğrenmiş oldum. Öyle işte.
Ha bu arada Portekiz dönüşü uçağa ilk gelen yolcu kimdi biliyor musunuz? Selena'daki Selin. Kaybolmuştu ya hani, ölmüş falan diye haberler çıkmıştı. Yok şey oydu. Uçağa bindi. Uçağın başından şeye kadar, demoya kadar kocasıyla konuştu. Sonra ben kadına dedim ki telefonunuzu kapatabilir misiniz lütfen? Uçak moduna alabilir misiniz dedim. Pardon. Uçak moduna alabilir misiniz lütfen dedim. Ve bana o böyle gözleriyle şöyle baktı. Böyle bir sinirlendi. Çok kabasın Selin. Senin gücünü hatırlamıyorum ama o güçlerini iyiye kullan. <laughs> Selin'in gücü hakikaten neydi ya? Nazlı koşuyordu. Selin ne yapıyordu? Görünmez falan mı oluyordu acaba? Hakikaten ya, Selin'in gücü neydi? Ay şimdi bütün bir video bunu düşüneceğim. Bir saniye. Selena'daki Selin. Yalnız benim bir saattir makyaj yapma işim. <laughs> Zaten makyaj bahane. Selena'daki Selin'in gücü ne? Hayvanlarla konuşma yeteneği. Leyla da eşyaları hareket ettirebiliyormuş. Ancak sonraki bölümlerde Yüce Onos Leyla'ya ses değiştirme özelliği verir. Hayvanlarla konuşma. Ama bu arada kız hala çok güzel. Saç rengi açılmış bu arada. O şey filmdeki kadar, dizideki kadar kızıl değil. Bilginiz olsun. Bu bilgiyi de size kimse vermez. <laughs> Şey yani buradan hafif gözüküyor ama buradan ağır bir görüntüye ulaşmış burası. Bunu hafifletmem lazım. Onu da neyle yapacağım? Concealer'la yapacağım. Evet. Başka anlatabileceğim bir şey var mı? Düşünüyorum. Ha. İş hayatım şu sıralar hiç iyiye gitmiyor arkadaşlar. Böyle çok fazla sosyal anksiyetemin azdığını hissediyorum. Ve içe dönük bir insan olarak dışa dönük bir iş yapmak çok zordur. Bu meslekte insan ilişkilerinizin çok iyi olması gerekiyor ve zaten iş hayatında bazen benimle asker bilmem ne diye dalga geçiyorlar. Bundan bahsetmiş olabilirim. Tabii ki de bu iş hayatı bana daha böyle iletişimsel anlamda iyi özellikler kazandırdı ama genel olarak zorlanıyor muyum? Zorlanıyorum. Hele ki son zamanlarda şöyle bir şey oluyor. Dediğim gibi sosyal anksiyetesi olan insanlar belki bunu beni daha iyi anlayacaklardır. Bazen bir kitlenme anı oluyor. Nasıl diyeyim? Her ne kadar iş hayatında çok çalışkan olsam da bazı uçuşlar var ki çok fazla sorumluluğu var ve o sorumluluklar bana bindikçe daha fazla gerilmeye başladım ve bunu insanlar da fark etmeye başladılar. Ve son mesela böyle iki uçuş üst üste amirler bana şey dedi. Sen ne zaman başladın? Bu şey demek. Şu an iyi değilsin, kötü bir iş yapıyorsun. Hani yeni olmalısın. Ve bu soruyu duymak beni daha da germeye başladı. Yani arkadaşlar bir insana eğer üst bir kademedeyseniz bu videoyu izleyen şahıs Yani bir insana bunu sormak ve insan hissediyor ne anlamda sorulduğunu. O kişiyi daha rahat ettirmeyecek. Amirin elinde zaten tablet var. İstese görebilir benim ne zaman işe başladığımı. Ama bunu yapmak yerine direkt bana soruyor ve bu beni daha demoralize ediyor. Böyle uçuş uçuş üst üste geldikçe ben de daha fazla gerilmeye başladım. Gibi gibi. Yani bu olay böyle maalesef tadımı çok kaçırdı. Sonra ben geçenlerde Adana'dan uçtum. Yani Sabiha arkadaşlar çok farklı bir dünya. Nasıl anlatsam size? İstanbul halkı çok yorulmuş. İstanbul halkı çok gergin. Tahammülü yok. Evet, doğru kelime tahammülü yok. Ben Adana'ya gittim abi. Adana'dan Antalya'ya yolcu götürüyoruz. İnsanlara diyorum ki koridoru açar mısınız lütfen? Koridoru açıyorlar. Ben şok. Şunu şöyle yapar mısınız diyorum, yapıyorlar. Resmen sihir yapıyormuşum gibi hissettim. Oysa ki ben bu cümleleri İstanbul'da en az 10 kere söylüyorum ve ardı ardına söylüyorum. Adana'da bir kere diyorum tamam. Şok oldum ya. Yani bu kadar hani şey dedim sonra, benim kadar yoran aslında insanlar. Zaten insanlarla uğraşıyoruz ama demek istediğim şey İstanbul'daki insanlar maalesef ve maalesef çok daha kabalar. Ve ben bunu bu meslekten sonra fark ettim. Çünkü yurdumun insanlarını görme imkanı tanıdım bu meslekle beraber. Muğla'nın insanı, Antalya'nın insanını, İzmir'i, Trabzon'u, ülkenin dört bir yanını görme fırsatı yakaladım bu meslekle beraber ve gerçekten İstanbul insanı yoruyor, insanlar da o yüzden insanları yoruyor ve bu böyle zincirleme bir şekilde devam ediyor. O yüzden artık emekli olmak istiyorum. <laughs> Fethiye'ye yerleşmek istiyorum. Ama bilin bakalım ne eksik. Concealer sürdüm ki açılsın diye. Ne yapsak ne yapsak? Şöyle bir şeyler yapalım. Karıştıralım. Pıtı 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 pıtı. Şöyle ki arkadaşlar, bunu siyah bir kalem çekeceksin. Fenty'nin o şey var ya, highlighter'ı, onu süreceksin. Nude bir ruj. Öf. Öf. Hazırız. 19 dakika olmuş. Ben hala göz makyajındayım. Allah'tan kanal benim kanalım olduğundan. <laughs> Şöyle bir kalem kullanacağım. Ya videoda mesela temel olan şey makyaj olmadığı için malzemelerden bahsetmedim ama far paletim Makeup by Mario'nun paletiydi. Concealer'ım Nars'tı bu arada. Şu hareket bana çok havalı gelmiştir. Böyle gözünü kapatıyorsun, aradan geçiriyorsun ya. Bakın ne kadar olaysı oldu. Bak ne kadar derin bakıyor, ne kadar boş bakıyor. Evet.
Sevindim, yalnız nasıl sevindim. <laughs> Özlemişim kız sizi. Şimdi sadece kapatıcıyla geçeceğiz. Daha böyle keskin bir görüntüyü vermiş olduk sizlerle beraber. Uf. Kim bu bebek? Kim bu mamasita? Bu arada sizlerle de konuşmuş olmam lazım bu konuyu. Uzun zamandır Instagram'a geçmeyi düşünüyorum. Ama ya bir türlü karar veremiyorum. Yani o kadar çok yetenekliyim ki. <laughs> Hangi alanda bir şeyler anlatsam. Yalnız videoyu yeni izleyenler varsa şaka yaptığımı anlamayabilir. Sen de kanala hoş geldin yeni gelen. Ya arkadaşlarım şey diyor, Gözde ya makyaj videosu çek falan diyorlar. Ama günün sonunda ben sizinle böyle okuduklarımı falan paylaşmak istiyorum. Biliyorum sıkıcı şeyler. <laughs> Aman bilmiyorum ya. Sanki hayatımın anlamı oymuş gibi hissediyorum. Aa, aklıma ne geldi? Ben bu süre zarfında doğum haritama baktırdım. Evet. Doğum haritama göre arkadaşlar ben geçmiş yaşamımda Orta Avrupa'da yaşayan cadıymışım. Evet. I was a bitch. I witch. <laughs> Yemin ederim witch diyecektim. <laughs> Ama iyi bir cadıymışım. Yani ne kadar havalı. Yani düşünsenize, Orta Avrupa'da yaşıyorum ama cadıyım. Kendi paramı kazanıyorum falan böyle. Kadın şey dedi, yani şifacı falanmışsın. İnsanlara böyle şeyler veriyormuşsun. İksirler olur, işte ilaçlar olur, hani tedavi ediyormuşum. Ki benim bu hayattaki amacım da şeydir mesela, insanları iyileştirmek. Ama kalben, yani öyle bir, nasıl diyeyim, hep bir faydam olsun istiyorum. Geçmişte bunu daha çok arzuluyordum çünkü şey sanıyordum herhalde, insanlara yardım edersem kendime de yardım etmiş olurum. Ama öyle olmuyor. Önce kendini iyileştirmen lazım. Ve kendimi iyileştiriyorum. Ve büyük bir oranda da iyileştirdim zaten. Şimdi geldik nihayet ve nihayet allık ya da bronzer kısmına. Artık kış ayı geliyor arkadaşlar. O clean girl'leri bir kenara bırakıyoruz <laughs> falan diyormuşum. Ya aslında clean girl'ü seviyorum biliyorsunuz, o temiz makyajı, ama mevsimin kapanmasından mıdır nedir, tekrar böyle bir gotik kız olmak istiyorum. Çok güzel bronzerlar var. Mesela geçen şeyi denedim. Çok beğendim. Milk var ya, onun bronzerı, toasted rengi. Efsane bir renk arkadaşlar ya. Gerçi ona bronzer denilir mi tam emin de değilim. Fakat bayağı beğendim bronzer rengini. Ay şey, toasted rengini.
Ya bir şey diyeyim mi? Bazı insanlara makyaj çok yakışıyor ve mesela <laughs> şey, ben de o insanlardan bir tanesiyim. Şöyle, bazı insanlar çok güzel olduğu için makyaj yaptığında daha fazla güzelleşemeyeceği için, bak şu adam yine balkona çıktı. Bakıyor. Neyine bakabilirsin ki? Neyine? Burada oturmuşum. Hayır, git evinde. Zaten evindesin ama Gözde'ye bir papatya çayı. Hoşlanmıyorum arkadaşlar. Ben bu arada gerçekten mesela mahallede bir şey olur, olay olur falan hiç balkona çıkmam. Çok öyle meraklı bir tip değilimdir. Herkes kendi hayatını yaşar bu hayatta. Şuralara da böyle geçelim. Oh, oh. Ha ne diyordum? Ha, bazı insanlar güzel olduğu için <laughs> şöyle geçmem. Güzel olduğu için ekstra bir şeye ihtiyaçları yok. Ama bazı insanlar böyle orta tiptedir. Ve makyajı suratı kaldırır ve farklı bir vibe katar. Makyaj bana farklı bir vibe katıyor. Mesela gözlerimi daha anlamlı bir hale getiriyor. Şimdi tabii ki de dudaklara çok fazla ağırlık vermeyeceğim. Arkadaşlar bu Chanel Boy, bu da Alone Time. Ya bu rujun muadili yok. Bakın çok değişik bir renk. İçerisinde değişik parıldamalar, simler de var. Bir arkadaşım şey demişti, hani gri gibi de duruyor ama dudakta öyle de durmuyor. Nasıl bir ruj Gözde diye. Hakikaten kendine has bir ruj. Chanel'in bu Coco Fresh serisini ben çok seviyorum bu arada. Dudaklarda çok nemli duruyor. Evet. Bu kadarım. Bir şey yapacaktım. Altın dokunuş. Bunu bir tane TikTok'taki kızdan gördüm. Şimdi şu an hiçbir şey gibi gözüküyor değil mi? Bakalım ışık. Oo. Wow. Böyle salak saçma tepkiler vermeye bayılıyorum. Oldu. Olmuştur bu iş. Bir şey değil mi? Ben memnun kaldım makyajımdan. Siz ne düşünüyorsunuz? Artık kış geldi ya, daha böyle karanlık, romantik falan makyajlar yapacağız. Çünkü bu tip bunu kaldırıyor. Öyle. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Sizleri özlemişim. Sohbet etmeyi özlemişim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.